Günaydın. Günaydın bu. Günaydın teyze. Gel. Ya köpek gibisin gerçekten ya. Sen köpek misin? Ya yok artık, böyle bir şey olamaz. Sen mi daha yogasın, ben mi? Sen daha yogasın değil mi? Kalkalım aşkım. Evet, bitti yogamız. Şifa olsun bu. Kamera ayarı iyi. Yeni vlog, yeni vlog. Şık şık şık. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. Evet dostlarım, bu bir yeni vlogtur. Bu vlogda neler olacak? Bugün günlerden pazartesi. Buğçe ile beraber Nişantaşı'na geldik. Lapart'a girip bir elbise seçeceğiz. Ne için derseniz ben Yağmur'un düğünü için seçeceğim. Hem düğüne hem after'a Lapart'tan giyineceğim. Size de tabii göstereceğim ama hangi elbiseyi seçtiğimi göstermem. Yani denediğim bütün elbiseleri gösteririm. Ne giyeceğim sürpriz olur. Ondan sonra birkaç gün daha İstanbul'dayım. Sonra İzmir'e dönüp eşyalarımı toplayacağım. Biraz da böyle Foça'da dinlenip tatil yapmak istiyorum. İstanbul'a geri taşınmadan önce biliyorsunuz Eylül'de İstanbul'a taşınıyorum. Yani bu birkaç gün daha İstanbul vlogu olacak. Vlog başlasın. Outfit'im de böyleler. Göstereyim size. Çok tatlı bir şort etek almıştım Zara'dan. Bunu giydim. Bu çanta da Zara. Aa, üstüm de Zara da ben Zara'nın köpeği olmuşum, çok affedersiniz. Terapiden çıktım, çok mutluyum bu arada. Haberiniz olsun. İlk elbise. Ne diyorsunuz? Böyle bir şey mi giyeceğim? Aa, bu ne kız? Yani fotoğraflarda falan çok güzel çıkıyor. Rahat edemem ben.
Şu pembeyi aldım.
Hmm.
Ay hızlıca evden çıkılıyor. Günaydın. Ay kapıyı açmamışım bile, o kadar hızlı çıkıyorum ki şu an. Çocukların suları var mı? Var. Yüzüm gözüm fena şiş. Kız geldi, taksi geldi. Spora gidiyoruz. İstanbul'dan ayrılmadan önce son spor. Günaydın. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Saat on. Spora gelindi. Ölçüm yapılacak. Çek edelim kendimizi. Şunlar ne bıngıldak. Nice. Fena değil. Günaydın güçlü, ne haber? Ozmuz nerede? Günaydın. Günaydın. Bugünü vloglayacağım ben bir yandan. Böyle başlayayım. İyi valla Ozum, ben yarın gidiyorum İzmir'e. Efendim yağ ölçüyoruz. Benim kayıtlarım yoktur. Ey ey ey.
Vallahi sen bu ablayı tanıyor musun?
Merhaba, ben Hazal.
Çok güzel değil mi?
Nasılsın? Senin adın ne? Emirhan, çok memnun oldum. Kaç yaşındasın Emirhan? Oo, şu an yarın bence yirmi beş.
yirmi beş değil de bakacağız gel. Senin yaş kaçtı? yirmi üç.
<laughs> Heyecanlıyım Emirhan.
Neydi?
Yağ ölçümüm yapılacak şimdi.
Lan verdin ya ilk zayıfladım.
on dokuz.
Gerçekten zayıfladım.
Evet evet, ilk geldiğim vlogu izliyorum.
Lan video o zaman kiloluydun evet.
Patates gibiyim. <laughs>
Omuzlarım geniş ya gerçekten vallahi.
Benim omuzlarım geniş.
doksan beş. Olmaz abi bisepslerim benim küçüklük halim gibi. yirmi yediye yakın işte.
Benim belim eskiden altmıştı.
Şimdi kaç? Hadi yorumlara yazın. Evet, söylemeyelim.
Söylemeyelim mi? Kaç? Kaç?
Şimdi o kadar. Şişirmedin değil mi? Karnı serbest bıraktın.
altmış dokuz ne? Oo.
Bicycle yapacağız. Yeter. bir, dört, iki, dört, üç, dört, beş.
Ay canım minişim ya. Ben de uyuyamadım bu arada ama sen üzülme diye yazmadım. Kaç saat uyuyamadın? Vallahi ben üçte falan uyudum. Ben de kabuslar gördüm.
dört.
Aybars'la Aymine'yi bana bırak emanet etmişler. Bakamıyordum. Tövbe yarabbim.
Kediler yaptı, kediler.
Aa, benim on santim kalınlaşmış. on santim. altmış dokuz.
Bazen görünüyor.
Ha, Avrupa'ya mı oynuyormuşuz? Ben de Fenerliyim. Bazen Galatasaraylıyım ama.
Ya bu yüzden deneme evet. Böyle bir sağ ayak çek, evet çek. Evet, dön abi dön, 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 haydi hop. Abi dün çok garip bir şey oldu ya. Kalk ayağa, iki ve tekrar aşağıya.
Bu ne böyle?
Üç vereyim sana ya ben sana.
Bu ne bu?
Üç vereyim.
Bay bay, görüşürüz. Yeter. Evet, finito. Haydi. Emeği geçen herkese teşekkürler. Evet. Spordan çıkıldı, kahvaltı yapıldı. Gözde'ye geldim şimdi. Sebam'da tırnaklarımı yapacağız İzmir'e gitmeden önce. İyice bir temizleyelim, yenileyelim. Hem manikür hem pedikür. Hallolsun dedik. Sebo. <laughs> Ben erkenci kuşum da hemen. Her yere erken gidiyorum da hemen. Her yere gitmiyorum da hemen. Beklerken Türk kahvemizi içelim. Ben diyorum ki yine böyle yapalım, jel yapalım. Çünkü zaten yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün yaptıramayacağım. Bunlar da uzayınca belli olmuyor çok ve çok rahat kullanımı. O yüzden yani risk almaya gerek yok. Düğünümüz de var biliyorsunuz. Oğuz'da çok üzüldüm ben bu arada bugün. Belim dokuz santim kalınlaşmış. Nasıl oldu bu? Ben de anlamadım. dokuz santim kalınlaşmış. Kalçam doksan altı olmuş ve enine uzamış, yani arkaya değil. Ama belimin dokuz santim kalınlaşması benim yani altmış beş falan bekliyordum hani. altmış dokuz saçmalık ama belli de oluyor biliyor musunuz? Böyle yanları yağlanmış, selülit selülit gözüküyor, çok kötü. Mesela bakın. <laughs> Alt midem var. Yağlı bir göbeğim artık ben. Öyle işte Instagram'a story falan atarken açıları ayarlıyorum. Karnımı kasıyorum falan. Öyle tabii kaslarım çıkıyor, ince gözüküyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var Instagram'a attığı storyler öyle değil. Açı her şeydir, bunu sakın unutmayın ama bizde gerçek var. Bakın. Aslında böyle yani. Üzülmüyoruz. Bu bir süreç. Atlatacağız hep beraber. Evet, manikürümüzü yaptık. Etlerimizi temizledik. Şimdi jelimize karar verelim. Ay Seva bu çok güzelmiş ya. Şöyle batırsam. <laughs> Ay bu da çok güzel Seva ama ben evlenmiyorum.
Bunu yapalım. Benimkini mi yapalım?
Yok hadi beyaz yapalım kız. Sen sen söyle.
Be Beyaz güzel oluyor çünkü.
Tamam evet, günlük de kullanılır, doğru diyorsun. Çıkış yapılıyor. Ben yanlışlıkla gelin oldum. <laughs> Baksanıza çok güzel oldu. Çok özlemişim böyle simli beyazları. Bu jel bu arada. Daha önce pembe jeldi. Bu sefer rakı beyazı ve üstüne simli. Bu arada pedikür de yaptık. Bu da simli. Yani bu arada tırnaklarımda protez var ama Seva çok ince çalışıyor. O yüzden protez olduğu da belli olmuyor. Söylemiştim ya size, çok kırıldı tırnaklarımda. Bakın şuradan ince kendi tırnaklarım çıkıyor. Herhalde Eylül'de protezleri çıkartırız. Yapıyorum. Görüşürüz.
Evet. <clears throat> Bir kapanış konuşması geliyor. Merak ettiğiniz soruların cevaplarıyla beraber. Birazdan evi kapatıp yola çıkacağım. İzmir'e gideceğim. Şöyle bir son kez Eylül'e kadar bakalım Periler evine. Çünkü Eylül'e kadar bir daha göremeyeceğiz. Eylül'de artık ben taşınınca her gün efendime söyleyeyim storylerden, vloglardan görürsünüz. <laughs> Evet, doğru bildiniz. Tahmin edenleriniz oldu. Bu eve taşınıyorum. <laughs> Ne olacaktı ki? Başka ne olacaktı? Yani tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı. Bunu herkes böyle bilsin. <laughs> Evet, tamam, şimdi ciddi bir konuşmaya geçiyorum. Şaka bir yana. Buradan ayrılırken ne niyetle ayrıldığımı biliyorsunuz. Daha güçlü bir şekilde kendi evime, kendi eşyalarımla, kendi düzenime çıkabilmek için bu evden ayrılmıştım. İstanbul'a geldiğim zaman, bu ay arkadaşlarımın evinde kalmak için geldiğim zaman bu eve de misafir olarak geldim ve hiç aklımda bu eve geri taşınma fikri yoktu. Yani biliyorsunuz zaten tam tersini savundum her zaman. Hani hayır, ben güçlüyüm ve kendi ayaklarımın üstünde duracağım. İşte kendi eşyalarımla ayrı bir eve taşınacağım mantalitesindeydim her zaman. Şöyle oldu. Bu eve ge- geldiğim zaman, yani ilk girdiğim zaman hiç misafir gibi hissetmedim <laughs> açıkçası. Kendi evime girmiş gibi hissettim. Bunu Merve'yle de konuştuk. Mesela yağmurlarda da kaldım. Aynı şekilde Burçlar'da da sürekli kalıyorum biliyorsunuz. Her ne kadar benim canım ciğerim, canım arkadaşlarım olsa da onların evindeyken bile kendimi bir şekilde böyle bir misafir gibi hissediyorum. Ama bu eve yani zaten ilk girdiğimde Merve yoktu, Ankara'daydı. Girdim ve benim evimdi. Yani his aynı histi. İlk buraya taşındığım zamanki gibi hissettim. Bu eve olan tüm o benim o aidiyet hissini İzmir'e taşınmadan önce kaybetmiştim. Zaten esas çıkmak istememin sebeplerinden biri de buydu. Yani evim gibi hissedemiyordum artık burayı ve kendi düzenim olsun istiyordum. Hatırlarsanız bir soru cevap videomda da onu söylemiştim İzmir'e taşınacağımı size duyururken. Hani artık kendi düzenim olsun istiyordum. Hayat işte siz planlar yaparken e, neydi o laf? Yine ben bir, bir lafı unutmak. Karşınıza çıkan her neyse anladınız. Kendimi çok sorguladım. Yani nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Hani bu evi çok istiyorum ve Merve ile tekrar bir paylaşımla evde kalmak beni hiç kötü hissettirmedi. Yani aksine hani zaten olması gereken buymuş gibi hissettirdi ve bu böyle kafamda şeyi çok sorgulattırdı. Başa mı döndüm? Hani kolayı mı seçiyorum? Bu beni güçsüz mü yapar? Ama hayır, aslında sen planlar yaparken koşullar senin istediğin gibi gitmediğinde hayatın sana sunduğu seçenekleri değerlendirebilmek aslında olgunca değerlendirebilmek seni güçlü yapar diye düşündüm ve e, bu konuyu Merve'ye açtım. Yani Merve'nin de tabii ki hiç böyle bir şey aklında yoktu. Kız yani evinden bir haftalık misafir olarak gelen eski ev arkadaşının hadi beraber yaşayalım tekrar teklifiyle yüz yüze geldi. <laughs> Ve Merve'yi de az çok biliyorsunuz yani bana her zaman böyle açık olmuştur. Yani işte o kabul şefkatiyle gelmiştir. O yüzden bunu Merve'ye söylediğimde şey yaptım. Hani lütfen benim açımdan bakma, kendin bunu hazır mısın, kendin bunu istiyor musun? Öyle değerlendir bu fikri dedim. Çünkü ilk söylediğimde hemen aa evet ne zaman istersen taşın Diye bir cevap verdi. <laughs> Sonra dedim ki Merve dur sen bunu bir düşün. Akşamına konuştuk ve böyle bir şey karar verdik. Ya şöyle, bu da bir geçiş süreci. İkimiz için de bir geçiş süreci. Hala ikimiz de bireysel olarak ayrı hedefleri olan iki yakın arkadaşız. Ve bu hedeflere ulaşmak için bir süre daha beraber yaşamamız gerekiyorsa ve bu arkadaşlığını yapmamız gerekiyorsa seve seve yapacağım kişi Merve olsun isterim. Bu işte yani şey gerçekten de koşullar ve o anki enerjiyle alakalı bence. Geçen yıl olsa istemiyordum. Merve de aynı şekilde. Ama bu yıl öyle değil. İkimiz için de öyle değil. Bence e, doğru zaman diye bir şey kesinlikle var ve akışa güvenme meselesi en önemli olan. Nitekim toparlayacak olursam evet, bu eve dönüyorum. <laughs> Bir süre Merve ile yaşayacağız. Sonra da akışta bakacağız. Hayat bize ne gösteriyor. Biri bunu cevaplamış olayım. İkincisi de Merve ile ilgili yarın yapacağımız atölye ile ilgili birazcık konuşacağım. Türkiye'ye geldiğimden beri tarotla olan bağımı biliyorsunuz. Merve tarot bakıyordu ve o bana aşıladı tarotun nasıl bir öğreti olduğunu. Hatta ilk taşındığım zamanlarda işte biliyorsunuz yoga eğitmenlik eğitimine başladım. Merve de o zaman ses meditasyonuna başlamıştı ve ikimiz böyle işte beraber inziva yapar mıyız planları yapıyorduk ve şu anda bir atölye gerçekleştiriyoruz aslında. Hayallerimize böyle bir tık tik atmış olduk. Şöyle konuşayım. Şimdi tarot bir fal değildir. Aslında tarot her kartta bulunan ezoterik semboller ve hikayelerle bize hayat yolculuğumuzda bir rehber, bir kılavuz görevi görür. Bizim bir kişilik bir de ruh kartımız var. Bunu tarotun Büyük Arkana serisinden doğum tarihimize göre numerolojik hesaplamalarla buluyoruz. Hangi kartın bizim kişilik, hangi kartın ruh kartımız olduğunu. Ve bu kartlar bize bu hayat yolculuğunda hedeflerimizi, görevlerimizi, niyetlerimizi, karşımıza çıkabilecek engelleri, bu engellere vereceğimiz tepkileri, duygusal tatminliğe ulaşmamız için ihtiyacımız olanları, bizim aslında varoluş nedenimizi bize sunuyor. Yani gerçek bir rehber. Yarınki atölyede de her birimizin kişilik ve ruh kartlarını gerekli hesaplamaları yaparak bulup bu kartların anlamlarını ve az önce saydığım özelliklerin hayatımızdaki yansımalarını inceliyor olacağız. Ve aynı zamanda numerolojik olarak da analizler yapacağız. Kendimden örnek verirsem mesela benim hem kişilik hem ruh kartım aşıklar. Eğer ikisi de aynı olursa bu hayata bir görevle gelmiş oluyorsunuz. Yani görevlendirilmiş oluyorsunuz. Sistem sizi o görevi yerine getirmeniz için sürekli zorluyor. Yani bu senin görevin, bunu yapacaksın. Bunu gerçekleştireceksin diyor. Aşıklar kartının görevlerinden biri de İkizler Burcu'nun kartıdır. Bilgiyi alıp aktarmak, yaymaktır. Aynı zamanda sürekli bir e, ikilik halidir. İşte burada gördüğünüz gibi bir kadın bir erkek, Adem'le Havva olduğu da söylenir bunun. Bu arada bu semboller üzerine de konuşuruz yarın. İkilik hali olduğu için sürekli bir seçim yapma halidir aynı zamanda. Mesela ben bunu öğrendiğim zaman, yani benim, benim kartımın aşıklar kartı olduğunu öğrendiğim zaman hayatımdaki birçok şeyin nedenini anlamış oldum. O girdiğim döngülerin, yaptığım seçimlerin, bu seçimlerin sonucunun her birinin karşılığı bulunmuş oldu. Bu bende böyle kelebek etkisi gibi bir şey yarattı. O yüzden benim için çok önemli aşıklar kartı. Sizin de kendi kartınızı bilmeniz aynı şey gibi, yani doğum haritası baktırmak gibi bir rehber, bir kılavuz görevi görecektir. Yarınki atölyemiz online olacak. beş karış havada buraya Instagram hesabını yazacağım Merve'nin. Oradan D M atarak kayıt yaptırabilir ve gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Atölyede sizinle kavuşmak için heyecanlanıyorum ve bu bir başlangıç olsun. Periler Evi'nde size duyurusunu yapmıştım. Yüz yüze atölyelerimizde başlayacak. Ben taşındıktan sonra Ekim gibi falan olur herhalde. Şimdi artık ben bu evi kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Eylül'de Periler Evi'nde tekrar görüşürüz. Bay bay.